Evet, merhaba değerli izleyenler. Gerçek TV, Anahtar TV ortak yayınına hoş geldiniz. Bugün Ali Tarakçı ve Hamza Yardımcıoğlu ile beraber önemli başlıklarımız var. Bütün dünyanın gündemini sarsan, başta Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere dünyanın gündemini sarsan ve birçok ülkede de çeşitli sorgulamalara sebebiyet veren Epstein olayını konuşacağız. Bunun yanında Türkiye'nin kendine özgü bir tartışması var. Bilhassa son 5-6 aydır köpüren bir tartışma bu. Buna değineceğiz. Öncelikle konuklarıma hoş geldiniz diyelim. Ali abi hoş geldin, Hamza abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş gördük.
Doğrudan ben şey konusuyla girmek istiyorum. Ali abi hatta seninle başlayalım. Türkiye'de benim dikkatimi çeken en azından son 5-6 aydır bir şeriatçı, laikçi tartışması ve bunun üzerinden yürüyen bazı provokatif hareketleri ben gözlemliyorum. Bu tabii bilinçli veya bilinçsiz olarak yapılan hareketlerle beraber bir çığ gibi büyümeye başladı. Geçtiğimiz haftalarda da yaşadığımız olayları hep beraber gördük. Tabii hilafet isteyenler, şeriat isteyenler bir taraftan çeşitli mitinglerde bunu dillendirmeye de başladılar. Hatta işte hilafet bayrağı denilen ama aslında hilafetin bir bayrağı yok. Kelime-i tevhid bayrağını açıp bunun arkasından çeşitli sloganlarla hilafet, şeriat istediklerini dile getirdiler. Şimdi bunlar üzerinde yürüyen birçok tartışma var. Ben sözü çok uzatmayacağım. Ali abi ne düşünüyorsun bu konuda? Senin yorumlarını alayım. Daha sonra Hamza abiye geçebiliriz. Söz sende, buyur.
Ya çok uzun yıllardır kendi açımdan fark ettiğim bir şey var. Eğer bir ülkenin topraklarında bir talep ya da olaylar yükseliyorsa o olayların kendi coğrafyamızdaki ve dünyadaki gelişmelerden bağımsız olma şansı yok. Aslında olayları üst üste okumakta yarar var. Cumhuriyet'in 100. yılı tartışmalarını öyle ya da böyle 100 yıldır muhafazakarlar bir şey tartışıyorlardı. Lozan bitecek ve Lozan'ın bitmesiyle beraber gizli anlaşmalar ortaya çıkacak deniliyordu. Ve 100. yılda da aslında Cumhuriyet'in bitiş yüzyılı olarak adlandırıyorlardı. Şimdi şöyle bakmak gerekiyor. Yani bu coğrafyada özellikle Afganistan'dan bizim bulunduğumuz yere kadar, yani Balkanlarda Batı'nın son noktası itibariyle Türkiye, Orta Doğu'da da yine Türkiye açısından ve bu coğrafyanın aslında hem özgürlük adası olarak hem medeniyet ve hem çağdaş hem modernliğin merkezi olan Türkiye açısından bakmak gerekiyor. Yani böyle bir Türkiye'den Batı aklı coğrafyaya doğru bakarken memnun mu ve bu bugünkü Türkiye'deki mevcut rejimin değişmesini ister mi sorusunu sormak gerekiyor. Ben aslında Batı'nın bir akıl merkezinin artık mevcut rejimle yola devam etmek istemediğini ve uzun süredir de özellikle Irak Suriye, Libya, hatta buna Tunus, Fas, Mısır gibi gelişmeler ve özellikle Afganistan'da Amerika Birleşik Devletleri'nin yönetimi Taliban'a bırakıp çekilmesiyle ve yaklaşık 100 bin kişilik gücün, kendi askeri gücünün, askeri kendisine destek vermiş olan askeri gücünde hem Orta Doğu'da değişik ülkelere doğru özellikle Türkiye merkezli yönlendirmiş olması ve bir kısmını da Amerika Birleşik Devletleri'ne götürmüş olması. Tam bu noktada yine Suriye'den gelen, Irak'tan gelen, Afrika'dan gelen mülteci akınına bakınca ne istiyorlar Türkiye'de diye bakabilirsiniz. Bir, bence Türkiye'de çok net bir şekilde önümüzdeki yıllarda demografik yapıyı bozmak istiyorlar. Bu açık net. Bu demografik yapı bozulurken, mülteci merkezine dönüşürken de Türkiye'de aslında insan gücünün, yetişmiş insan gücünün de batıya doğru gidişinin önünü açmak korkuya dayalı olarak. Ve buradaki demografik yapıyı bozarken sistemi kendi içerisinde bir iç savaşa zorlayan ve kargaşa yaratan ve Türkiye'yi de hukuktan uzaklaştıran bir arayışın içerisine girilmesi. Fatih özellikle Haliç'te yaşanan, Galata'da yaşanan son mitingin de rastlantı bir miting olduğunu düşünmüyorum. Çünkü o mitingdeki temel olay neydi? Siyasal iktidar özellikle İsrail'de ticaret dolayısıyla gemicikler üzerinde ve ailenin o İsrail'le ticarete devam etmesi ama siyasal iktidarın Gazze üzerinden içeride bir siyaset anlayışı, politik anlayış kurmasıyla örtüşmüyordu. Ve doğal olarak o Galata mitinginden o ticaret olayını, gemiler olayını, aile olayını uzaklaştırmaları gerekiyordu. Bunu yaptılar ve becerdiler ve tüm tartışmayı da hilafet tartışmasının ve halifelik üzerine kilitlediler. Bu kilit aslında bu tartışmaya baktığında Batı'nın güç odakları, asıl güç odağı merkezinden bakınca, çünkü hilafet en kolay yönetebileceğiniz yapıdır Türkiye. En kolay bir adamı ikna ettiğiniz andan itibaren aslında Türkiye'nin tamamını ikna ettiğiniz ve hilafeti getirdiğinizde demokrasiyi de askıya aldığınız, hukuku da askıya aldığınız bir süreç oluyor. Buradan bakınca Anayasa Mahkemesi, Yargıtay tartışmaları tam bu noktada denk düşüyor. Anayasayı kendi kendine tanımayan bir süreç görüyoruz ve iktidar buna şey veriyor, geçit veriyor ve aksine de MHP'nin de desteğiyle buna geçit veriyor. Bu bir. Ve buradan yola çıkarak söylemek istediğim ikinci olayda Erdoğan'ın hilafetten yana olup olmadığı meselesine 2014 yılında Abdurrahman Dilipak'ın Toronto'da yaptığı konuşmaya gelmek gerekiyor. Diyor ki Abdurrahman Dilipak, Türkiye başkanlık sistemine geçecek. Başkanlık sistemine geçtikten sonra da hilafete geçecek ve sarayın da 1001 odasında da Müslüman ülkelerin temsilcisi var olacak. Dilipak bunu 2014, 2015, 2017, 2019'da ısrarla gündeme getirdi.
Israrla ve son Galata mitingiyle de nihai noktasına geldi ve hilafet olmaz bu topraklarda geçmez zannedenlere de söylenmesi gereken olay şu: hızlı bir şekilde oraya doğru gidiyoruz ve Türkiye bir kırılmanın eşiğinde.